Herkese selamlar. Bir Yazar Bir Külliyat serisinin ilk videosunu paylaşıyoruz. Bugünkü yazarımız Alessandro Baricco. Baricco'nun ülkemizde toplamda on iki tane eseri basılmış. Ee, bu eserlerden bir adet oyunu mevcut. iki adet kısaltılmış metni var. Kısaltılmış metninden kastım Don Juan'ın orijinal metnini kısaltmış kendi uyarlamasıyla. İlyada'nın kısaltılmış metni var baskısında ve ayrıca bir adet öykü kitabı ve toplamda dokuz adet romanı mevcut. Sırasıyla tanıtmaya başlıyoruz. Şafak'ta üç kez içerisinde üç adet öykü bulunan öykü romanı Baricco'nun. Şöyle. Smith ve Wesson oyun kitabı. Yarım kalmış bir hayal. Kent. Emmaus. Öfke Şatoları. Okyanus Deniz. bin dokuz yüz. mister Gwyn. İpek. Don Juan. Elimizde olmayan İlyada Homeros kitabı. İçlerinde en çok beğenileni ve ülkemizde en çok okunan eseri bin dokuz yüz Okyanus Piyanisti Efsanesi olarak geçiyor. Eserin türü bir monolog olarak belirtilmiş. Monolog eserimizde de tek kişilik bir tiyatro metni gibi düşünebilirsiniz. Yine ülkemizde en çok sevilen diğer kitapları ve yani dünyada da en çok sevilen diğer kitaplarından bahsedelim. mister Gwyn çok bilinen eserleri arasında şöyle. Burası hasar görmüş bu arada. Biraz üzüldüm mister Gwyn'a. Okyanus Deniz benim de en sevdiklerim arasında. Üç kitap tavsiyemizdir. Mutlaka okuması gereken eserlerinden üçü yazarın. Göstereyim. Bunları okumanızı tavsiye ederiz. E, puanları aşağıda belirteceğiz. Videoda ekleyeceğiz. Yani kitapların altına ekleyecek sevgili eşim puanları. Ekstra elimizde olmayan kitabın fotoğrafını da ekleyeceğiz. E, puanlar da şöyle: Goodreads, bin kitap ve kendi puanımızı baz alıyoruz. Goodreads yani dünyada kabul edilmiş kitap uygulaması puanların açısından. Kitapların I M D B'si gibi, yani I M D B uygulaması gibi bir uygulama. Bin kitap Türkiye'de kullanılan bir kitap uygulaması. Orada da Türk okurların genellikle kitaba, kitaplara verdiği puanlar gösteriliyor. Oradan da bir faydalandık. Ekstra kendi puanlarımızı da ekledik. Her hafta bir video çekmeye çalışacağız bu seriyle alakalı. Seriden de kısaca bahsedelim. Ee, bir yazar, bir külliyat, yani bir yazarın, herhangi bir yazarın bütün kitaplarından bahsetmeye çalışacağız. Ülkemizde bas- baskısı olan bütün kitaplarından bahsedeceğiz. Bu videoda biz olmayalım istedik. Arkada olalım. Yani daha çok kitaplar ön planda olsun istedik. O yüzden kitapları ön plana yerleştirdik. Bizi beğenmeyi ve kanalımıza destek olmayı unutmayınız. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atın.
<laughs>
<laughs> Like, likelayın. <laughs> Seri likelayın. <laughs> Çok da ciddi olamıyorum.
Bu kadar da teşekkürler.
<laughs> Evet, ciddiyetim bitti. Teşekkür ederiz. <laughs> Videonun arkasındayız. <laughs> Sen şu battaniyenin içinden çık artık. Teşekkür ederiz.
Bırak nefese battaniyenle beni.
Keyifli seyirler izleriz. Keyifli seyirler izleriz yalnız. <laughs> Cümlede böyle. Keyifli seyirler, seyirler dileriz.